Gezmeye gidiyoruz arkadaşlar. Çok sıkıldım Finlandiya'da. Şöyle bir 3-4 gün kaçamak yapacağız. Nereye gidiyoruz diye sorarsanız Amsterdam'a gidiyoruz. Sabahın saat 5.30. Bir şeyler yemem lazım. Buradan böyle 8,5 euroya içinde somon balığı var, yumurta var, salata var, işte rukola mukola. Bir de sanırım peynir var. Şöyle bir şey işte. Bir de içecek aldım yanında. Bu alkollü içecek. Sabah sabah iyi gider. Uyumam lazım uçakta. Evet, güzelmiş. Böyle değişik hamburger gibi yapmışlar ama harbiden güzelmiş. Tavsiye ederim. Şöyle göstereyim içini de. Toplamda 3 gün, yani 3 gece 4 gündüz Amsterdam'da kalacağız. Dedim 3 gün felekten bir gün çalayım kendime, gidelim müzeleri falan gezelim. Takılalım, bir şeyler yapalım işte, eğlenelim yani kafamıza göre. Tek başımıza gezelim bakalım nasıl olacak. 2 saat 45 dakika kadar bir uçuş olacak. 7'de buradan kalkacağız eğer herhangi bir sorun çıkmazsa. Saat 8.45'te Amsterdam'da olacağız. Niye 8.45 derseniz saat farkı var bir saat. İndik arkadaşlar, indik ama nasıl indik size bir de bana sorun onu. <laughs> Yarım saattir dışarıya çıkmak için exit arıyorum ya havalimanının içinde. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir havalimanı yok ya. Kayboldum çünkü içeride. Yani bak İngilizce biliyorum, yine kayboldum ya. Hayda. <laughs> Benim afyon hala patlayamadı. Uyuyamadım ki yine. Yanımdakiler bır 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 konuşuyor. Bir de sürekli böyle kulaklarım çok basınç yapıyor benim uçakta. Kafayı yedim ya. Ama uyudum birazcık ama. Uyudum. Dur şimdi yola bakak da yine kaybolmayak arkadaşlar. Az önce şerefsizim kayboldum ya. Dur bakayım nereden gideceğiz oğlum? Exit diyor. Ya böyle havalimanı gördünüz mü siz hiç ya? Hep exit yazıyor. Gidiyorum gidiyorum, o exit hiçbir gelmiyor. Trenle Amsterdam'a geçeceğiz. Sanırım artık çıkabilirim. Evet. Çıkışa geldik arkadaşlar. Bu sefer çıkıyorum. Çıkıyorum. Hazır mısınız? Nereden çıkıyoruz? Çıkıyorum. Çıkıyorum. Çıktım. Tek yön alacağız. Amsterdam Central. Şöyle bir bilet aldık. Trenimiz geldi. Trene bindik. Bilmiyorum nasıl bir trene bindim. Hiçbir fikrim yok. Doğru mu bindim, yanlış mı bindim onu da bilmiyorum. Bindim sadece. <laughs> Biletimiz var ya elimizde, sıkıntı yok. Ama doğru bindim sanırım. Yani doğru trene bindim ama ben bunu Finlandiya'da da yaşamıştım hatırlıyorsanız. Bindim trene, sonra gitmişim business'a bir oturmuşum. O yüzden <laughs> burada da öyle bir duruma düşmüş olabilirim. Yine tek kişilik koltukta oturuyorum çünkü. Neyse, az kaldı yolumuz.
Amsterdam'a adımımızı basacağız yakında. Hava burada da soğuk arkadaşlar. Yani burası da Finlandiya ile hemen hemen aynı, 0 derece 1 derece soğuk. Bak bu da değişik bir tren. Metro sanırım. Bence o metro. Güneş yok. Bunların da güneşini çalmışlar. Burada da güneş yok arkadaşlar. Şimdi bir de bunun otel kısmı var. Oraya nasıl yapacağız onu da bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum şu anda. Google Maps'le gideceğiz. Ama bir Amsterdam kart almam lazım herhalde. Onu da orada tren istasyonundan çözeriz. Şu anda Amsterdam merkezdeyiz. Patlıyor herkesdeyiz. Şerefsiz merkez patlıyor burada. Sabah sabah patlıyorlar hem de. Trene bineceğim herhalde. Bir onları çözeyim. Otele bir yerleşelim. Çıkışımızı yaptık. Sapasağlam geldik. Bir problem yok şimdilik. Ama hava soğuk, onu söyleyeyim. Harbiden soğukmuş ya. Ben bilsem bere getirirdim yanımda. Bere getirmedim ben ya. Oğlum çok güzel lan bu şehir. Harbiden çok güzelmiş lan. Simit Sarayı'na geldim. Kahvaltı yapacağım. Buradan da hostele geçeceğim. Telif yiyeceğiz. <laughs> Burası güzel ama. <laughs> Hoş. <laughs> Bu şehir çok güzel, çok hoşuma gitti. Hostelin yerini siz sormadan ben göstereyim. Hostelimiz burası. Flying Pig Uptown. Evet, öyle olması lazım. İki tane var da karıştırıyorum o yüzden isimlerini. Ben hostele yerleştim arkadaşlar. İki tane İsveçli çocuk var odada. Başka kim var görmedim daha. Onlarla biraz kaynattık. Baktım İsveççe konuşuyorlar. Dedim İsveçli misiniz siz? He falan işte. Öyle biraz muhabbet sohbet. Arkadaşının biri daha uyanamamış. Dün kek yemiş arkadaşlar. Keki yersen uyanamazsın abi. Çocuk hala uyuyordu yani. <laughs> Saat şu anda 1 falan. <laughs> Uyuyordu yani, harbi uyuyordu. Ne kadar para harcadım onları anlatayım. Hostel ve uçak ikisini birlikte paket olarak aldım. 3 gece 4 gündüz toplamda 280 euro ödedim. Ayrı ayrı da alabilirsiniz ama ben paket almayı tercih ettim. Sanki böyle bir tık daha ucuz oldu gibi. Sanki böyle bir %5, %10 kadar bir ucuzlama oldu gibi geldi. Amsterdam kart aldım 2 günlük. Toplamda 85 euro dedim ona da. Onunla ne yapabiliyorsunuz? Birçok müzeye ücretsiz şekilde girebiliyorsunuz. Veya indirimli şekilde girebiliyorsunuz. Toplu taşımayı kullanabiliyorsunuz 2 gün boyunca. Sınırsız bir şekilde. 85 euronun karşılığında bunları alıyorsunuz. Şimdi burada benim bulunduğum yerde 2 tane müze var. Bir tanesi Moco Müzesi. Ona ücretsiz girebiliyorum. Bir tanesi Diamond Müzesi. Yani şu anda benim olduğum lokasyona en yakınlar onlar. Moco Müzesi'ne gideriz. Kahve almaya gideriz. Ondan sonra tekrardan hostele geliriz. Hosteli biraz gösteririm. Hostel mükemmel. Çalan müzikler mükemmel arkadaşlar. Böyle ikiye ayırmışlar. Bar var içinde hostelin. Barın olduğu taraf var. Bir de sigara içmek için alan yapmışlar. Böyle camdan bir oda. Orada sigara da içebilirsiniz. Diğer sigaralardan da içebilirsiniz. Kafanıza göre orada takılabiliyorsunuz. Veya diğer tarafta işte al eline bir tane biranı iç, kahveni iç. Ben kahve içtim, öyle yaptım.
Şimdi de dışarı çıktım. Ama içerisi böyle soğuk, onu söyleyeyim. Üşüdüm birazcık orada. Niyeyse anlamadım. Ama şu an iyiyim. Üstümü falan da değiştirdim zaten. Şimdi gidelim bakalım, keşfedelim. Şu an yürüyorum ama nereye yürüdüm hiçbir fikrim yok. Sadece yürüyorum arkadaşlar. Amsterdam'a aşık oluyorum, ben size öyle söyleyeyim yani. Bu kadar güzel olamaz ya bir yer. Bak ben böyle övmem ha normalde her yeri. Ama burası gerçekten hoşuma gitti ha. Bir an içimden şöyle bir şey geldi. Dedi ki taşın Finlandiya'dan buraya. Yemişim Finlandiya'sını yani. Ne yapacağım Finlandiya'da bok mu var diyor böyle içimden bir ses. Ama burada da nasıl yaşanır hiçbir fikrim yok. Çünkü dil mil acayip değişik bir dilleri var. İngilizceye çok benziyor. İngilizce değil, Almanca'ya benziyor. Almanca değil. <laughs> Çok güzel konuşuyorlar. Çok tatlı bir dil. Ama zor bir şeye benziyor, onu söyleyeyim. Neyse böyle bir meydana geldik bakalım. <laughs> Güzel. Orada bir Hard Rock Cafe varmış. Şurada yine böyle bir tarihi eser bina var. Bu binaların hepsi tarihi eser gerçi de. Evet, şu taraftan gelmiştim herhalde ben. Yo, bu taraftan geldim. Bu tarafa gideceğiz. Neyse bir yere gitmeden önce ben bir dolanayım, şöyle bir bakayım ya. Bir bakayım etrafa, ona göre göstereyim size bir şeyleri. Bu da bunların trenleri. Hostelle ilgili bir şey daha eklemek istiyorum. Benim normalde kahvaltı dahil değildi ödediğim fiyata. Sonra eleman orada kendiliğinden kendi inisiyatifini kullanarak bana kahvaltı da verdi. Ben dedim sağ ol. Pek kahvaltı yiyen bir insan değilim. Ama dedim sağ olasın. Sabah 8.30'dan 10.30'a kadar kahvaltı varmış. Dedi gel ne zaman istersen kartını göster ye dedi. Bakalım nasıl bir kahvaltıları varmış. Çok çok manyak temiz bir yer değil. Ama çok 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 manyak kötü bir yer de değil. Fiyat performans yani standart bir hostel. En azından çarşaflarım değişti. <laughs> Banyo yapacağım, nasıl yapsam diye düşünüyorum. Neyse şimdi Lidl'a gidiyorum. Lidl'a biliyorsunuz yani alışkınız. Diş fırçası falan bir şeyler alayım. Onları almayı unutmuşum yanıma. Bir de ne alacaktım bir şey daha, yani yiyecek içecek bir şeyler alayım. Kendimde değilim arkadaşlar. Aha da buldum, Lidl burasıymış. Hadi bakalım. Bak burası da bir mahalle. Bisikletleri görüyor musun? Ganimet gibi her yerde. Hollanda'nın Lidl'ına da girdik. Finlandiya'nın Lidl'ından ucuz. Bunu aldım. Smoothie yarım litre. İçinde yok yok mango, muz, elma, avokado, ıspanak. Bunların hepsi var bunun içinde. 3 euro. Bu kocaman şey. Finlandiya'da bu 5 euro falan. Ondan sonra <laughs> Red Bull aldım. 1.45. Finlandiya'da 1.85, 1.90 falan. Anladın mı? Bura ucuzmuş. Yani gerçekten ucuz. Hostelde kahve içtim. 2 euro dedi, şaşırdım böyle. Harbi şaşırdım yani. Ucuz burası sanki biraz. Daha bir şey söylemek için erken ama yemek yemedim daha hiç. Sadece sabahleyin bir simit sarayına gittim, bir kahvaltı yaptım o. Daha bir şey yemedik. Atıştırmalık yapacağım bunu. Yemekle vakit kaybetmeyelim. En sonda yemeğe yeriz zaten. Her şeyi hallettikten, gezdikten sonra. Millet deli gibi bisiklet sürüyor. Fena bisiklet sürüyorlar ama bak nasıl hızlı geliyorlar. Bir de şunlar var bak, elektrikli bunlar. Deli gibi gidiyor. Yapıştır.
Fenalar, bu soğukta nasıl sürüyorlarsa anlamadım ya. Adamın yüzünü keser bu rüzgar var ya. <laughs> Gel de bu şehre aşık olma şimdi ha. Abi adamlar suyun üzerinde yaşıyor lan. <laughs> Baksana. Küçük küçük evler yapmışlar böyle, bot ev. Adamlar orada yaşıyor lan. Çok iyi lan. Donmuyordu ülke ha. Ama hava soğuk. Hava harbi soğuk. O yüzden hemen like'lara, yorumlara falan abanın arkadaşlar bak. Ellerim üşüyor. Işık biraz parladı da o yüzden kısma gereği duydum. Nasıl Amsterdam? Biraz rüzgarlı. Bu gördüğünüz architecture'lar var ya. Şu dayı da böyle bir arada aha diye bağırıyor böyle. Bak gülüyor. <laughs> Çok iyi. Bira içiyor. Burası çok güzel. Biraz da böyle izleyin. Ne garip duruyorum lan. Burası Moco Müzesi arkadaşlar. Güzelmiş. Çok iyi. Çok iyi. Şuna bak.
Oh my god, that is so weird.
<laughs> Manyak güzel.
Weird. Isn't it?
Stop it. Stop it. Stop it.
How big is it?
<laughs> Lan burası aynaymış, daha gidiyordum ben.
Weird.
Orada bitiyor.
My smile.
Of çok iyi. Abi çok iyi.
My eyes hurt.
Çok sıcakmış burası. Yalnız ben girince herkes çıkıyor, ne güzel. Yalnız bırakın, evet. Eyvallah. Çok iyi. <laughs> Şu biraz göz alıyor ama.
Az önce Moco Müzesi'ni gezdik arkadaşlar. Güzeldi. Özellikle bu dijital art dedikleri bölümü çok güzeldi. Yani daha çok ışık işte. Aynalar falan. Bayağı güzeldi. Para vermedik. Amsterdam kartımızla girdik. Parayı önden peşin verdik çünkü, yani öyle söyleyeyim. Yalnız story çekmeyi unuttum ben. Bu kamera olunca elimde bununla çektim. Ama da rüzgarla elim de üşümeye başladı. Ben bir hostele gideceğim. <laughs> Hostel yolu gözüktü bize. Baksana binalar çok güzel durmuyor mu? Renkler falan harika. <laughs> Gerçekten beğendim Amsterdam'ı. Her köşesinden bir tarih fışkırıyor anasını satayım. Sonra bu sokakta neredeysem artık hangi sokağındaysam hiçbir fikrim yok. Yürüyorum sadece. Vondelpark mı ne var yanımızda? Hep burada böyle manyak manyak hızlı arabalar sürüyorlar. Aha onu da sürttürdü bak arabayı. Nasıl sürttürdü hem de. Şimdi Vondelpark'a geldim işte. Bizim hostel şurası. Vondelpark'ta burası arkadaşlar. Dibinde. En sevdiğimden yani. En sevdiğimden. Ağacın yanındayım yine. Doğadan kopamıyorum arkadaş. Park çok büyük değil. Küçük de değil. Şöyle şu tarafa doğru gidelim bakalım o tarafta ne varmış diyeceğim de. Üşüdüm arkadaşlar, hostele gideyim ya. Amsterdam maceramız benim için güzel gidiyor arkadaşlar. Gerçekten güzel gidiyor. Hiçbir sorun yaşamadım şu ana kadar. Alıştık. <laughs> Alıştırdılar. Uçan domuza hoş geldiniz. Sizi uçurmaya geldik. Uçun uçun gelin. <laughs> Etli bok yiyeceğiz. Ama bakalım ne çıkacak işin içinden, hiçbir fikrim yok. 18 Euro'dan olduk neredeyse. Merak ediyorum nasıl bir şey gelecek. Büyük bir şey olması lazım. Yapanlar da hiç bokçuya benzemiyor. Kebapçı dayıya benziyor. Bakalım fiyatına değecek mi? Hiçbir fikrim yok. Ne çıkacak ne çıkmayacak. Yalnız burada her şey plastik arkadaşlar. Garip. Sıcak yemeği ben nasıl yiyeyim plastikte? Güzel. Doğru seçim yapmışım. Yemek yemek güzeldi. Yarısını yiyemedim. Paket yaptırdım, yanıma aldım. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bakın Finlandiya ile kıyasladığım zaman burayı, burada aşırı derece sigara, elektronik sigara, yani bu tarz şeylerin tüketimi var. Finlandiya'da birinin yanında böyle sigara içseniz cis cis bakıyor. Burada hiç kimse onun umurunda değil. Değişik yani. Burası daha iyi. Daha rahat.